İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. İki renkli, kıyır kıyır, ağızda eriyen muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Hemen tarife geçelim. Ben yoğurma kabıma iki yüz elli milim, iki yüz elli gramlık margarinimi aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bir su bardağı nişastamı, bir su bardağı pudra şekerimi ilave ettim. Su bardağı ölçüm iki yüz elli iki yüz mililitredir. Ve üzerine bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozumu ilave ettikten sonra bütün malzemelerimi şöyle bir kısaca karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi kısa bir süre yoğurduktan sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Ben toplamda üç buçuk bardak un kullandım. Unumuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Siz yine de ununuzu kontrollü ekleyin. Zaten hamur yağlı olduğu için o kadar güzel bir hamur oluyor ki toparlandığında göreceksiniz. Fazla un eklemesi yapmayalım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi kısa sürede hamurumuz toparlandı. Ben bugün kurabiyemi iki renkli yapıyorum. Dakikalar içerisinde hamurumuz toparlandı. Hemen hamurumuzu ikiye bölüp Yarısını sade, yarısına gıda boyası kullanıyorum. Ee, sağlıksızdır, ben gıda boyası kullanmak istemiyorum diyorsanız yarısını ayırıp e, yarım kaşık veya bir kaşık ne kadar istiyorsanız arzunuza göre kakao da kullanabilirsiniz. Veya evet gıda boyası kullanmak istiyorum ama ben farklı renk kullanmak istiyorum diyorsanız arzunuza göre istediğiniz gibi yap yaparsınız. Biz bu rengi çok sevdiğimiz için bugün böyle tercih ettik. Hemen hamurlarımızı fındık büyüklüğünde arkadaşlar yapmaya başladık. Küçük küçük yuvarlaklar minnoş minnoş yapıyoruz. Bugün bana yeğenim yanımda, yeğenim yardım ediyor. Biraz acelemiz vardı. Gördüğünüz gibi minik minik fındık büyüklüğünde bölüyoruz. Onları küçük küçük yuvarlayıp tepsimize diziyoruz. Bu hamurdan tam bir fırın tepsisi çıkıyor arkadaşlar. Biz beyaz ve renkli toplarımızı ayırdık ayrı tepsilere. Hemen avucumda üç tane beyaz, üç tane renkli toplarımdan alıyorum. Baş parmağımla ve işaret parmağımla kıyılarından birbirlerine sabitlemek için hafifçe baskı uyguluyorum. Baskımı uyguladıktan sonra avucumun arasında bir güzel döndürerek kurabiyeme şekil veriyorum. Hemen tepside göstereyim. Koydum, kıyılarından hafif baskı uyguluyorum. İki avucumun arasında yine döndürerek şeklini veriyorum. Gerçekten çok güzel bir kurabiye. Videolarımda paylaştığım tariflerimin ölçülerini açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Denemediğim, yapmadığım ölçüleri hiçbir zaman yapıp burada sizlere paylaşmıyorum. Bu kurabiyeye rüzgar gülü ve çarkıfelek kurabiyesi de deniyor. Gerçekten yapması bir başka zevkli, yemesi deseniz bir o kadar güzel. Ağızda eriyen kıyır kıyır bir kurabiye. Yapın, buzluğunuza atın. Misafir geldiğinde on dakika önceden çıkarttığınızda aynı tazelikte misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Hatta rengiyle çocuklarınızın bayılarak yiyebileceği muhteşem bir kurabiye. Bunu çocuklarınızla yaparsanız daha severek yerler diye düşünüyorum.
Ben bir yandan kurabiyemi hazırlarken fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda açtım. Bu tür yağlı hamurlarda fırınınızı on on beş dakika önceden açmanızda fayda vardır. Soğuk fırına atarsanız kurabiyelerinizi, kurabiyeleriniz yayılacaktır. Herkes fırınını tanıyor. Fırınınızın sıcaklığına göre kurabiyeleriniz pişerken dikkat etmeniz gereken üstünün çatlaması, alt kısmının hafifçe pembeleşmesidir. Üstleri çatladıktan sonra fırınınızdan alıp soğumaya bırakabilirsiniz. Ben kurabiyelerimi bitirdim, tepsime diziyorum. Hemen ısınmış olan fırınıma sürüyorum. Benim kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi üstü çatladı. Gerçekten çok güzel oldu. Siz kurabiyemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı, hatta beğendiğiniz videolarımı sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.